İkinci el araç almak çok stresli bir hale dönüşebilir. Düzgün bir şey olacak mı acaba? Veyahut sanayi nöbetleri mi tutacağız? Ve B M W'sini bana satmaya çalışan şu kolpaya güvenmeli miyim? İşte tüm bunları İşte tüm bunları yanıtlamak için bugün bu videoyu izliyorsun. Bu videoda sizlere kaç parça değişen ve boya var dışında her şeyden bahsetmeye çalışacağız. Her şeyden önce aracın kontağını açarak herhangi bir uyarı lambası var mı bunlara bakıyoruz. Tüm ışıkların gitmesini bekliyoruz. Bildiğiniz üzere bu el freni lambası olacaktır. Şu anda bu arabada yağ göstergesi ve akü yanıyor. Alman arabalarında genellikle bu kayıttaki arıza kodları olur. Çalıştırdığınızda çoğunlukta gider. Yani bu arabada daha önceden yağ problemi ve akü problemi varmış. Gördüğünüz gibi tüm ışıklar söndü. Bu demek oluyor ki araçta aktif bir arıza bulunmamakta. Ardından kaputu açarak tabii ki yapmamız gereken en önemli işlerden birisi olan motoru kontrol edeceğiz. Eğer motorda herhangi bir arıza mevcutsa boşuna zamanınızı harcamayın. Diğer alternatiflere göz atın. Öncelikle bakmamız gereken yerlerden bir tanesi motor yağ kapağını açarak herhangi bir üfleme var mı, duman var mı veya kapakta köpüklenme var mı? Bunlara göz atmak olacaktır. İkinci olarak bakmamız gereken şey yine aracın yağ durumunu gösteren yağ çubuğuna. Araba çalışır durumda olduğu için yağ seviyesini göremeyeceğiz ama herhangi bir köpüklenme, herhangi bir olağanüstü durum var mı ona bakıp ardından yağ çubuğunda üfleme var mı buna bakıyoruz. Herhangi bir üfleme yoksa motorun sağlık durumu iyi diyebiliriz şu anlık. Büyük problemlerden bir tanesi de kapak contasının yanık olma durumudur. Bunu kontrol edebilmeniz için aracın motorunun soğuk olması gerekiyor.
Neden motorun soğuk olması gerekiyor dedim? Çünkü birazdan radyatör kapağını açacağız. Radyatörün açılabilecek durumda olup olmadığını anlamak için radyatöre giden hortumlardan bir tanesinin basınç durumuna bakıyoruz. Bunun içinde araba biraz yol geldiği için basınç var. Bu demek oluyor ki radyatör kapağını açamayacağız. Buradaki basıncın gitmesini beklememiz gerekiyor. Motorun soğumasını beklerken motor etrafında herhangi bir kaçak var mı bunlara göz atacağız. Genelde motor çevresine bakarak herhangi bir yağ kaçağı var mı bunları görebilirsiniz. Daha derinlemesine diplere doğru kafanızı sokarsanız yağ akıntılarını göreceksinizdir, mümkündür. Genelde B M W motorlarında üst kapak yağ kaçırır. Egzozun üzerine damlar. Burada gördüğünüz gibi hafif bir sızıntı var ama bu kabul edilebilir bir kaçak. Yağ kaçırıyor diyebilmemiz için egzozun üzerinin bayağı yağ olması lazım. Aynı şekilde motorun etrafına, diplere, köşelere, her tarafa dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Yağ kalıntıları şu şekilde olacaktır. Burada gördüğünüz direksiyonun hidrolik haznesi. Bu kapağından yağ kaçırmış gördüğünüz gibi. Bu tarz kalıntıları motorun etrafında aramaya başlıyoruz. Her tarafa, dibe, köşeye baktığınızdan emin olun. Onun dışında su pompası genelde ön tarafta olur. Su pompasının etrafına bakıyoruz. Herhangi bir antifriz kalıntısı var mı veya su izi var mı? Bunlar size masraf açabilecek öğelerden bazıları. Motorun soğumasını beklerken diğer mekanik aksamları inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi de fren sistemimiz olacaktır. Fren disklerin sağlık durumunu anlamamız için yüzeyine bakmamız yeterlidir. Bu fren diskinde herhangi bir darbe gözükmüyor. Ve ucunda çeltik hissediyorsak eğer, yani bir milimetre civarında takılma yaşıyorsak bu disk bitmiş demektir. Disklerin değişmesi gerekiyor. Aynı şekilde balataların bittiğini anlamamız için de şu şekilde metal metalden sonra olan balata kısmına bakmamız gerekiyor. Bu balata yüzde altmış üzerinde bir ömre sahip. Bu demek oluyor ki bu aracın frenleri yakın zamanda değişmiş. İkinci büyük masraflarımızdan biri olan lastikler. Lastikleri kontrol ederken köşelere bakıyoruz. Eğer içeriden yemişse bu araçta olduğu gibi ve dış tarafı daha düzgünse bu aracın ön takımında bir sorun var anlamına geliyor. Ön takımına bakılması gerekiyor. Ve lastiklerin sağlık durumunu anlamanız için yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de şişiklik var mı? Buna bakıyoruz. Eğer bu şekilde düzse lastik kullanılabilir durumdadır. Ama ortasında bombe varsa bu lastik ömrünü bitirmek üzeredir. Ve tabii ki bildiğiniz üzere lastiğin tarihini bulmak gerekiyor.
Lastiklerde tarih, hafta ve yıl olarak yazar. Bu lastik iki bin on sekizin yirmi yedinci haftasında üretilmiş. Hazır aşağıdayken üşenmiyoruz ve arabanın altına yatarak herhangi bir yağ kaçağı var mı bunlara bakıyoruz. Ve akislerde diğer burç aksamlarında herhangi bir kopukluk var mı bunları görmeye çalışıyoruz. Motorumuzun soğuduğunu düşünüyoruz. Bir göz atalım. Az önce baktığımız gibi hortumu bir sıkıyoruz. Eğer içerisindeki basınç düştüyse kapağı açabiliriz. Duyduğunuz gibi içerisinde hala bir kısım hava mevcut. Bunun için dikkatli oluyoruz. Bunun şakası yok arkadaşlar. yüz küsür derecelere ulaşıyor. Biz biraz aceleci davrandığımız için içerisinde hala çok düşük miktarda hava vardı. Şimdi bu arabanın kapak contası yanık mı nasıl kontrol ediyoruz? Aracımızı başlattıktan sonra su sisteminde geri tepme hava kabarcıkları var mı buna bakıyoruz. Şu an motor soğuk olduğu için hemen tepki vermeyecektir. En azından bir bir dakika süre vermemiz gerekiyor. Bir dakika sonra gelip tekrar kontrol edeceğiz. Bu esnada yapabileceklerimiz arasında motordaki titremeyi kontrol etmek olabilir. Motorumuzda herhangi bir titreme var mı? Bu bize bobinler ve bujiler veya diğer elektronik aksamlarla ilgili bir arızası var mı? Bunu gösterecektir. Ben bu motorda ciddi bir sarsıntı, titreme hissetmiyorum. Bu iyi durumda demektir. Bu esnada ben bu aracın motor kulaklarını da kontrol etmek istiyorum. Motor kulaklarını kontrol edebilmemiz için ikinci bir şahsa ihtiyacımız var. İkinci şahsın yapması gereken gaz ve freni aynı anda basarak, tabii ki el freni çekik durumda, motor kulaklarına biraz baskı veriyoruz. Arabayı yürütmeye çalışıyoruz. Bu esnada önde bir kişi motorun hareketlerini izleyecek. Geriye tak. Gördüğünüz gibi motorda herhangi bir oynama yoktu. Motor kulakları kopuk olan motorda ciddi oynamalar göreceksinizdir. Bu aracımızın motor kulakları oldukça yeni durumda. Ortalama iki dakikanın sonunda gördüğünüz gibi suda herhangi bir hareket yok. Bu demek oluyor ki bu aracın kapak contası iyi durumda.
Now I'm gonna show you guys what to look for on the interior of the car.
Before you go into the interior, let's check the door cards, see if they're moving or not. This one seems okay. A little bit of a rip here, but that can get fixed. Yep, check the locks, see if they're moving. This one seems to be good. Now we'll check the hinges. Just give it a bit of a pull up and down. This one seems good. Now we're on the inside of the car. Before anything, I wanna check this car to see if the kilometers are correct for the car age. This car's on two hundred ninety-two thousand four hundred twenty-nine kilometers. If you can't see the kilometers, there's two buttons here, or on some other cars, there might be a button around here somewhere, maybe on the plastics around here. But on this car, the, there's two buttons here. This one's a trip reset. This one either hides that or sh- shows the kilometers. To see if the kilometers are genuine on the car, first thing you'll see is the pedals, if they're worn or not. This one does look worn on the edge right there where my feet is. And if the car has these kind of pedals and the car's on hundred ninety thousand kilometers, don't believe it. The next thing we'll check is the steering wheel. This one has a steering wheel cover, so we'll take that off. And as we can see on this car, it's in very bad condition. And also check these buttons to see if they're faded from pressing the buttons. This one's not too bad for the age. And the next thing is the gear shifter. As you can see on this one, it's very worn and not in the best condition, which is matching the kilometers. Most importantly, for the kilometers of the car, we want to see the seat belts. As we can see on the sides, it's got a bit of peeling and it's been worn a bit. And then now we want to see if it retracts very easily, which is good for this kind of car. And another thing we forgot is the carpet of the car. As you can see on the floor mat, there's a hole here, but let's see if there's another one underneath. And we're all good here.
Now we understood that the kilometers of this car is genuine. Let's see if this car has been in an accident before. Let's start by checking the dash, if it's been removed or not. Seems pretty secure to me. Now let's check the seat. It's got a little bit of wear, which is normal for the kilometers. Moves up and down good. Got a little bit of movement, which is normal for this kind of kilometers, for this kind of car. Now let's check if the electronics of the seat is working. And it's all working. And now let's check inside the boot to see if there's any damages, to see if the spare tire's there, the jack, any rust. This car has no spare tire, as usual. There's no rust around here, only a little bit of surface rust around here, but which is from scratches and stuff like that, which is okay. There's no major dents or bubbling around here, especially around these rails. You should check for bubbles, anything that's been painted. This looks like the factory's car paint. All right, let's start from the body of the car now. Let's come up to the front guard. We wanna see if the bolts have been taken off before, and these ones look okay, they look fine. We wanna look for some tape lines if it's been painted before. This car looks okay. And then we wanna go to the chassis rails of the car. On this car, it's a bit hard to see. If we just go to the other side, we wanna look for some bubbling or any painted areas. Wanna see if there's anything painted, dented, bent, rusted, anything like that, which on this car looks good. And also, let's see if there's any bolts missing or any accidents around the front of the radiator support panel. So, so far, we can see a headlight missing the bracket and the bolt. That's the first thing. Let's see if it moves. And it moves, yeah. Doesn't mean anything serious, but something that needs to be fixed. Now let's check the body of the car. If the car is dirty, please get the car cleaned or get the seller to clean it. Make sure it's daylight, sunny, not at night. Otherwise you'll get a nice surprise. As we go along the car, to see a dent on the car, go on the side of the car, right where the sun's hitting, you should see a nice mark where the dent is, which this one is right here. And then as we're going along the car, check for gaps along the door, all along the bottom, all the way around. See, on this car, it's a little open here.
And then we open the door. Again, we check for tape marks to see if it's been painted before, and overspray. Sometimes when they paint the car, a little bit of paint goes through here and it'll feel rough. And also, you should check where the trim is. Right on the edge, sometimes you can see bridging of the tape and the paint, and on this car it looks good. Now let's go to the back of the car. As we said before, we always check every single gap of the car to see if there's any tape lines or overspray. Check the lights, especially around here. If they were too lazy to take the light off, there might be a little paint around where the plastic is. And on this car, there's none. And as you know, this is a water channel for the water to get out. Always check if there's any rust along the edges, everywhere that you can see. Just have a look. Normally this area collects water. That's why it could get rusted. Even go as far as checking the fuel door to see if it's been painted or not. And this one looks good. And rust, overspray. Now let's check the bumper bars to see if they're moving and bolted down. This one's a little loose, bit scuffed up here. Check if the diffuser's moving, and on this car it looks okay. See if there's any dents, cracks. As you can see, this car's got bumper bar cracks. As we're going around the car, check everything that's bolted down to see if they're moving or not, because if they're broken, you're gonna be replacing it. Do the usual thing that people do, put their foot on the wheel and see if it moves or making noise, and this one seems fine. After all your checks, close everything on the car, walk back, have another quick look, and you should always look at the gaps from far away as well. See if the car looks right to you.
Finish.
Oh, I should take the, the grill off.
Nah, we did that before.
Uh.
Bu videoda sizlere dilimiz döndükçe nelere bakmanız gerekiyor bunlardan bahsetmeye çalıştık. Eksiklerimiz, hatalarımız olabilir. Kendi bildiğimiz kadarıyla biz nelere bakıyoruz bunları anlatmaya çalıştık. Aracın değişenini, boyasını bırakalım ustaları yapsın. Bununla ilgili de şahsi fikrimi söylemem gerekirse arkadaşlar, kaputunda boya var diye bebek gibi arabaları almaktan vazgeçmeyin. Eğer biniciyseniz. Ama maalesef Türkiye piyasasında ikinci el pazarı yeterince keşmekeşe uğradığı için sizler de haklısınız demekten başka bir çarem yok. Fakat çok güzel arabaların iki parça, üç parça, beş parça boyası var diye alınmadığına şahit oldum. Bu durum maalesef kimsenin kontrolünde olmadığı için üzülmekten başka çaremiz yok. Aracımızın bazı eksiklerini satın aldık. Online aldığımız için gelmesini bekliyoruz. Avustralya'da maalesef Lokal parçacı bulmak gerçekten zor. Özellikle Alman arabaları için. Parçalarımız geldikten sonra montaj ile ilgili videolarımız gelecek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Don't worry about the paint on the car. Worry about the pain you will be paying at the mechanic. Hoşça kalın.
Go ahead. Tespihi düzgün salla.
Trying.
Etrafa bak.